Bugün sizlerle birlikte evet konsepti değiştiriyoruz. Ve evet bu. Bu da benim arkadaşım olacak. Artık kendisini tanıyoruz ismini. Poyraz. Evet bu olacak. Bu Poyraz, bu, bu da ben olacağım. Konsepti değiştirdim. Kadının resmini de değiştirdim. Bu, bu şeyi de değiştirdim. Bu hareket ettirdiğim şeyi de değiştir, değiştirdim. İşte konsept değişti. Ve asalar da var. Yani buna göre asalar da var. O yüzden konsept değişti. İşte konsept değişti. Şimdi bununla ilgili video yapacağız. Aslında bununla ilgili video yapmayacağız. Ne? Ne? Ve yeni bir tane bir tane üçte de gelecek. O güney var ya, evet. O ve onun içinde bir Dark Star. Yani kara asa. Koyu asa. Neyse. O zaman başlıyoruz. O zaman başlıyoruz. Oh, oh ya. Ya hiç evim de yok. Bana bir iş lazım ya. Acaba askere gidip askerde çalışıp e, yurdu destek sağlayıp bir şeyler mi yapsam, ama evim de yok ki. Belki ev önce para kazanmanın yolunu bulmam gerekiyor. Nasıl kazanabilirim bilmiyorum. Ama askere katılmak için ya ne kadar o kadar da büyüdüm yani. Neyse. Ee, e, o zaman o zaman şey yapıyoruz. Baş acaba ne yapsam lan? Lan o bir şey bir şey bunun için çok özür dilerim de özür dilerim. Ana kağıt uçuyor. Lan bu ne? Lan ah, lan yüzüme fırladı. Bu kağıt ne? Askere katılıp askeri bitirene on bin on bin on milyon bin dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz para. Şaka. on milyon para. Şaka. on bin para. on bin. Yuh. O zaman as- katılmak isteyenler imzalasın. Başkana götürün. İmzalasın. Yani o kadar. Neyse götürelim.
Aa. Hey lan. Lan ben de katılacağım lan. E bir tane de e sana da bilet böyle kağıt lazım. E şurada zaten satılıyor. Orada satılmıyor da orada veriyorlar. Nerede lan? Orada veriyorlarmış. Ben şimdi gördüm. Nerede lan? Nerede? Al bak orada. Hemen alıp hemen alıp geliyorum. Hemen alıp geliyorum. Ana almış lan. Aldım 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 aldım. Aldım aldım aldım. Neyse tamam aldım. Ah be. Tamam başkana götürüp imzalayacakmışız. Başkan nerede? E orada ya işte. Başkan orada işte lan. E oradaymış evet. Ya oraya biz nasıl çıkacağız? Benim az az koştuğum gibi. Lan yetişemedim. O zaman ne yapacağımı buldum. Bunun bir kolay çözümü var değil mi? Orada bütün gücünü toplaman gerekiyor. Bütün gücünü. Bunu imzalayın lütfen. Aa. He demek orada oradaki askere katılmak istiyorsun. He? Tam imzalayayım hemen. Kalemim nerede? Kalemim az önce elimdeydi. He burada. Hemen imzalıyorum. Tamam imzaladım. Sıradaki. Lan başkaları da mı katılıyor? He Ice adam değil mi? Iceman, Iceman. Oğlum benim ismim Iceman değil. Dın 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 dın. Bunu imzalayın lan. Ha. Tamam hemen imzaladım. Hadi gidebilirsiniz. Lan lan. Kurtar lan beni manyak. Ya. Oo, çok iyi hareket yaptım he. Neyse çabuk askere. Hop. What? Lan ne yapıyorsun? Manyak mısın? Hop.
Dın dın lan başkanınızı kurtarın. Ana başkan gitti lan. O zaman hiç kimse askere katılamayacak. O jip ışınlandı. Oha lan jip ışınlandı, ne oluyor? Neyse. Arabaya atlayın o zaman. Atla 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 arabayı atla. Ya. Ben arkadan güç sallarım abi. Araba o kadar hızlı gitmiyorsa ben arkadan güç sağlarım. Yeah! Oha lan, niye askerler uçabiliyor? E biz de uçabiliyoruz ya. Ha. Geliyoruz. Ya, o, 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 selam aleyküm. Dün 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 dün. Ya. Ah. Ve nasıl, siz nasıl askere gidiyorsunuz? Lan geldiğiniz gibi başımıza iş çıkardınız. Adamlar öldü, farkında mısınız? Dün, dü, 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 dü. Lan iki tane adamımız kaybettik. He. O yüzden yeni askerler gerekiyor ve siz başkanı öldürmüşsünüz. O sırada askerler bir anda ışınlanır. Lan askerler ışınlandı yine. E başkan ölmemiş miydi? Ha? Lan gerçekten başkan ölmemiş miydi? Biz öyle adamlarız kardeş. Ya bir sus be, bir sus. Bak sizi yakarım he. Aa! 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 Çabuk lan dondur şunları. Tamam ya. E.
Bir tane adam adam da gitti. Ya ah, ben şunları. Ya ilk geldiğiniz gibi aksaklık ya. Lan adamlar geliyor. Ya tam adamlar gitti en iyisi. En azından. E, biz kaldık. Aa, yine başkaları ışınlandı lan. Neyse sorun yok. Hop. Dönen takla. Hop. Allah. Eh, tamam geldim. Şimdi komutan komutanlarımız komutanlarınız biziz. Niye ilk geldiğinizde aksaklık çıkardınız? Çabuk onları yok et. Şimdi şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım. Şimdi askerler. Emir edersiniz komutanım. Çabuk kıyafetleriniz nerede? He. Evet, kıyafetlerinizi giydiniz, tamam. Evet, biz ülkemiz sağlıkçıyız. Evet. Evet. Biz ise askerleriz. Hadi o zaman. Orada düşman askerler orada galiba. Ama surlarım surlarımız var. Ama o surları yıkarlarsa ayvayı yedik, ayvayı yedik, ayvayı yedik. E, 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 e. Ya bir susun.
E, arkadaş. Tamam asker. Ne diyorsunuz? Neyse tamam, surlarımız çekildi. Evet, surumuz çekilmişti. Ve surumuz burada. O zaman silahlarınızı kuşanın. Hadi. Hadi sen de özel moduna geç. Ben böyle daha iyiyim. Tamamdır. Özel moduma geçiyorum. Tamam geçtim. Tamam. Sen ateş ateş şey yapabiliyorsun. Sen artık love love adamsın. E, tamam. Sen artık love adamsın. Hadi askerler. Silahlarınızı kuşanın. Tamamdır. Tamamdır komutanım. Tamam. Silahları her şey kuşandıysa o zaman başlıyoruz galiba. Surdan uzak durun. Belki bombayla patlatabilirler. Aynen. Belki bombacı vardır. Şimdi başlıyoruz. Bomba. Bomba burada, bomba burada. Bomba burada. Ya. Attım. Çekilin. Çekilin, bomba. Bize gelebilir. Bizi patlama şiddeti biz patlama şeyi gelebilir bize. Çabuk çabuk çabuk. Patlayabilir. Patlayacak. Aa, duvar kırılmadı. Lan patlama sesleri geliyor. Dur. Bekle ben kırarım. Aa, silahla kırarım silahla. Açın lan şurayı. Dur biraz daha bomba atacağım. E bizim sağlık ekibimiz yok. Nerede lan? Buradayım buradayım. Tamam sağlık. Çabuk bana sağlık ver lan. Elim şey yapmış. E, dur tamam. Ben çekiliyorum. Bekle bekle. Tam sağlıkçı yine sıkılmış. Tamam dur. Bu sefer C dört atacağım. Daha kuvvetli. Al şunu bismillah. Az kalsın suyun şeyine mi girecekti lan? Patlıyor. Patlıyor. Allah.
Lan duvarı kırmışlar. Oo lan iyileştireceğim sizi. Sen. Tamam. Lan sağlıkçı varmış ya. Keşke sağlıkçı da ölseydi. Oğlum sağlıkçı herkesi sıkıyor. Oğlum sağlıkçı. Lan gelmişler lan. Çabuk saldır saldır saldır. Herkesi iyileştirdi bu sağlıkçı da ya. Tabi görevi de bu. Oğlum silahını alıyor, saldırsanıza. Oğlum silahını bile aldı. Ana herkes iyileşti. Surlar açıldı. Çabuk saldır. Aa, iyileştirdi çabuk. Çabuk çabuk çabuk. İyileştirme. E bizim bombacımız yok. O yüzden çok fena yapacağız. Bizim bombacımız olmadığı için farklı bir şey yapacağız. Hadi biz de saldıralım lan. Tamam tamam. Ya. Geliyorum. Saldırın saldırın saldırın. Saldırın saldır saldır saldır. Oo. Aa, sağlıkçı gitti. Sağlıkçı gitti. Hop selam. Senin kafanı şu. Lan lan. Ay yaktım lan. Tam yaktım yaktım.
Öyle
Yaktım yaktım.
Bak şey yedi ya.
Çok iyi öldürdüm, çok iyi. Şimdi lav, hadi lav, hadi gel lava man. Lav ne alakası var? Geliyorum lan.
İşte sen kaçtı? bir bir iki yüz doksan mıydı?
Ateş gücü.
Bir hesapla yani.
Ateş gücünü aktifleştiriyorum, dur. Ateş gücünü aktifleştiriyorum.
bin iki yüz altmış mı var sende? Ben ilk başta şimdi bak.
Aktifleştirdim.
Şimdi iki yüz, iki yüz kırk beş bin kaldı ya.
Uat, geliyorum lan. İşiniz şimdi bitti sizin.
iki yüz kırk beş kaldı. Kaç var sende?
Uat. Selam.
Milyon iki yüz altmış bini bir gönderdim diyelim orada. Bir. dokuz yüz seksen beş kaldı. Sonra eksi iki yüz bin lira da Akbank'tan gönderdim diyelim adamlara orada.
Oğlum çok iyiydi. Çok iyi savaştım.
yedi yüz seksen beş kaldı.
Bugünün kurtarıcısı benim.
Babamlar paramız yok bunları gönderdim diyelim.
Yehe.
Ama ilk önce onları yakan benim. He tabii ya. Ama sen buzsun.
Şunları kapatıyoruz arkadaşlar.
Sen nasıl yakmayı becerdin?
Benim kullanılan kaldı.
Bana şöyle oldu.
Kapattık burayı.
Mesela şöyle düşünün.
Bunları
Düşün.
iki yüz seksen beş kaldı.
Böyle ve bomba patladı az önce. Ve bombanın sıcaklığı bana geldi.
iki yüz seksen beş olsun.
Ama işte bir şey olmadı. Ama sıcaklığı bana geldiği için de bana bir sıcak, bende bir sıcaklık meydana geldi.
dokuz yüz otuz, dokuz yüz otuz beş kapatmam lazım.
Ve yakmaya başladım.
Sağa sola ayrılırsa
He. Neyse bu bunlar gitti. He. He, çok iyiydi lan. Vallahi çok iyiydi. Çok iyi iş çıkardık. O sırada askerli birisi minigunla sıkmaya gitti.
bir, iki,
Lan adamda minigun var.
altı, bir, iki,
Hayır. Lan. Aa, aa.
üç, dört, beş, altı, sekiz, yedi, sekiz, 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 yedi, sekiz, altı, sekiz, yedi, sekiz, seksen, sekiz, seksen beş, sekiz, seksen,
Lan ateş ediyor. Lan bütün adamlarımız öldü.
yedi, seksen dokuz,
Ölmedim. Aa, lan. Hayır. Aa, aa. Hayır, herkesi vuruyor. Lan lava ne? Lan man. Adam gitti. Dur, sağlık ekibindeki iksir tabii ya. Nerede lan bu iksir? Lan herkesi yakıyorum. İksir nerede? İksir. İksir yok. İksir. Lan ka git. Ha, iksir.
Bunun yanına koyalım.
İksir.
Orada da bir
İksir burada.
parayı topladı.
Aha, aldım. Geliyorum lan. Ya. Ya. Kaç. Kaç lan buradan. Hayır. Kaç buradan. Lan. Lan ne oluyor? O sırada minigun'ını durdurur. Lan durdurdum.
Koy bakayım benimkine.
Dolares.
Ve bomba düşüyor. Lan bomba düşüyor.
Valla geçen sene de bozdurmuştu Zaten hiç olmadı
Lan. Lan.
İki sene oldu.
Geçen sene
Öyle mi?
Geçen sene oldu.
Aa, lan. Ha, o da öldü. Ana ölmedim. Aa ikisi. Lan. O sırada helikopterle.
Olağanüstü yapmıyor.
Lan yeter. Ondan sonra. Aa. Lan ne oluyor? Lan lan. Ve helikopter patlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone ve like atmayı unutmayın. Depolama doluyor. Abone ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve o zaman kaçar. Ya, Bismillah. Woohoo.